Merhabalar. Şimdi sizlerle eLogo İ S G'de su değerlerini inceleyeceğiz. Bunun için uygulama menüsünden çevre yönetimi ana modülüne, bu modülden de su değerlerine tıklayalım. Su değeri listeleme ekranı karşımızda. Yeni bir su değeri eklemek için ekrandaki ekle butonuna basalım. Su değeri ekleme ekranı için grup, ad, birim, alt değer ve üst değer alanlarının zorunlu olduğunu görüyoruz. Öyleyse bu su değerimizin ait olduğu grubu seçerek işlemimize başlayalım. Adını girelim. Birimini belirtelim. Alt ve üst değer bilgisini yazalım. İsterseniz anonim olduğunda belirtebilirsiniz. Gerekli gördüğümüz tüm alanları doldurduğumuza göre kaydet butonuna basabiliriz. Yeni kaydımız başarıyla eklendi ve şu anda su değeri düzenleme ekranındayız. Bu ekranda ilgili değere ait bilgileri görebilir, bu bilgiler üzerinde değişiklikler ve düzenlemeler yapabiliriz. Örneğin üst değerini yanlış girdiğimizi düşünelim ve değiştirelim. Gerekli değişiklikleri yaptıktan sonra kaydet butonuna basabiliriz. Kaydımız başarıyla güncellendi. Böylece eLogo İ S G'de su değerlerini incelemiş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.